Böyle çıkıyoruz oraya. Efe, dikkatli ol, çok yüksek. Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum? Efendim?
Okula çıkmak istiyorsa aşırmak istiyor.
Yukarı çıkmak istiyorsun.
Bak ağaç okula çıkmışlar onlar.
Onlar da onlar çıktılar mı?
Evet.
Sen çıkacak mısın?
Ben bak korkarım.
Sen korkarsın. <laughs> Tamam sen çıkma o zaman. Sen kendini aşağıda oyna. Hayır, ağaca vurma ama o ağaç bize meyve verecek.
Evet, bu ağaç.
Küserse meyve vermez yazın sana. Bak burada erik oluyordu ya Miran.
Burada armutlar, burada armut olacak değil mi?
Yok, onda armut yok. O şeydi, ıhlamur ağacıydı ama bu erik ağacı.
Evet.
Buradaki erik veriyor yazın bize.
Ben buraya tırmanırım, erik alırım.
Miran ağaca vurulmaz anneciğim. Miran sen yerden kaydın değil mi? Tepeden kaydın, popon hep kirlenmiş.
Aa! Efe gördüm.
Yusuf Miran, arkadaşlarına el sallamak ister misin?
Azat, hey. Bir dakika bana baksana.
Sağlam istemeyeceğim.
Azat.
Sağlamak istemeyeceğim.
Abi.
Sallamak istemiyor musun şu anda? Neden?
Efe! Efe bak.
Senin ismin ne?
Yusuf Miran.
Hı?
Efe bak.
Yusuf Miran.
Yusuf Miran.
Evet.
Hı. Yusuf Miran.
Senin ismin ne?
Yusuf Miran. Bak buna tutunuyorsun ya. Bak buna tutunuyorsun.
Bak sana gösteriyor arkadaşın.
Buna tutunuyorsun ya buna. Ama böyle tamam mı? Öyle çekiliyor. Çekilsene yerimden o zaman öyle.
Tırmanıyor musun oğlum? Dağcı mı olacaksın?
Azat değil.
Hadi bakalım çıkabilecek misin?
Hadi bakalım Azat'la geziyoruz.
Olmuyor.
Değil mi? Ha.
Kırılmıyor, evet.
Evet. Bak kırılmamış. Bu sert olmuş.
Sert olmuş.
Bir daha çıkacağım. Çok eğlenceli. Abla yapmış.
Bak çok eğlenceliymiş. Arkadaşım bir daha çıkıyormuş.
Çıkmayacağım. Ben korkarım.
Sen korkar mısın?
Evet.
<laughs> Niye senin canın bu kadar tatlı? <laughs>
Çekil, ben geliyorum aşağı, çekil.